Bana bak, apa bir şey diye böyle baştan savma yapmasaydın. Bak balayına memlekete gidiyoruz. Trabzon'da bir kişiden duyarsam Rıza'nın düğünü iyi olmadı, o salonu başına yıkarım ha.
Ayıp ediyorsun ama ha.
Benden söylemesi.
Hadi enişte.
Binduk binduk.
Canım ben de gideyim, okula geç kalıyorum.
Mezuniyet yaklaştıkça okul aşkı depreşti.
Damat olmadan önce mezun olacak. üç Haziran büyük gün. Behlül'ün öğrencilik hayatı bitiyor.
Okuldan sonra holdinge gel. Yarınki duruşmayla ilgili son bir toplantı yapacağız avukatlarla. Senin de bulunmanı istiyorum.
Tamam, gelirim.
Üf, sinir oluyorum. Yarından sonra yine başımız ağrıyacak. Yine gazeteler bizden bahsedecek. Her kafadan bir ses çıkacak. Tadımız kaçacak yine. Baba vakit varken vazgeç sen şu davadan. O adamla uğraşacaksın da ne olacak? Yine bizim canımız sıkılacak yok yere.
Hoşça kalın.
Duydun işte. Aynen söyledim. Cevap bile vermiyor. Boşuna uğraştırma beni de, babam kararlı.
Akşam görüşürüz.
Tamam.
Aa, niye kalktınız? Çabuk yatağa, çabuk. İlaçlarınızı alacaksınız.
Hastane ortamından nefret ediyorum. Boğulacak gibi oldum yine.
Ee, neler öğrendin, ne varmış kasada?
Açık açık onu soracak değildim herhalde.
Bir şekilde konuşturdun ama değil mi?
Anne ağzını aradığımı anlamayacak kadar aptal değil o.
Ama niye gittiğini anladı senin.
Mesajı aldı.
Hı, iyi o zaman. Seni korkutamayacağını anlamıştır en azından. Göründüğün iyi oldu bence. Karşısında duracak cesaretin olduğunu bilirse onun cesareti kırılır. Bir şey mi oldu? Canını sıkacak bir şey mi söyledi yoksa?
Yo. Yarınki duruşmayı düşünüyorum.
Ah sus sus. Onu hiç düşünmemeye çalışıyorum zaten. Şimdiden yay gibi gerildim.
Ellerinde ne olduğunu bir bilebilseydik.
Ama bilmiyoruz. İnşallah bir sürprizle karşılaşmayız.
İnanamıyorum hala. Bir de öbür işi halletsek.
O da olacak, merak etme. Kemal babamı bırakıp hemen yabancılar şubesine gidecek. Orada bekleyecek seni.
Oturma iznini hemen bugün alabilecek miyim?
Alacaksın.
Size nasıl teşekkür edeceğimi bilemiyorum. Gerçekten. Peyker Hanım biliyor mu bunları?
Hayır, ben de bilmiyorum, unutma. Bütün her işini sen kendin hallettin. Elçilikten yeni pasaportunu sen aldın. Polise sen başvurdun. Her şeyi sen kendi başına hallettin. Ne babamın ne de benim bu işle bir ilgimiz var.
Anlıyorum.
Mm-hmm.